Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tanıtacağım ürün e, aracıma telefonumu sabitlemek için almış olduğum Philips'in D L P doksan iki on beş modeli e, telefon tutucusu. İlk önce kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, kutumuzdan iki adet magnet çıktı. Bir tane telefonu yapıştırıcı, e, tutucuyu yapıştıracağımız yapışkan çıktı ekstradan yedek. Araç tutucumuz bu şekilde arkadaşlar. Gövdesi metal. Bunu sabitliyoruz. Ondan sonra da istediğimiz yöne üç yüz altmış derece döndürebiliyoruz. Malzeme kalitesi gerçekten iyi. Philips logosu var burada. Burada da e, dokusu şöyle görebildiğiniz gibi dokulu bir alan var telefonu çizmemesi için. Biraz sert, gayet de iyi yani sert olması araç içinde. Bu ürünü niye tercih ettim ben? Diğer e, araç telefon tutucuları yüzde doksanı genelde ızgaraya takılan cinsten. Izgaraya takılan cinste olanlar bir müddet sonra e, hani sert geçişlerde falan düşebiliyor. Uygun fiyatlı olanları. Pahalı olanları da zaten e, sağlam tutuyor ama yine de e, ızgaraya takıldığı için ızgaraların kırılmasına sebebiyet verebiliyor bir müddet sonra. İster istemez takıp çıkartırken onları. Onun için böyle bir ürün tercih ettim. Kullandığım telefon Honor doksan. Gördüğünüz gibi buraya şu kısma şöyle yapıştırdıktan sonra araç içinde e, uygulayacağım. Bu da yedek yapışkanı. Yapışkanı zaten altında var. Bu da yedek olanı araçtan söküp başka bir yere takarken. Ürünün linkini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. E, malzeme kalitesi gerçekten iyi fiyatına göre bana sorarsınız. Tercih edilebilir mi? Ed-, yani edilebilir. Niye edilmesin? Çünkü günümüz ekonomisinde fiyatlar gerçekten e, arttı. Artık ucuz bir şey kalmadı diyebiliriz. Şimdi araç içine uyguladıktan sonraki halini görelim. Evet arkadaşlar, aracımıza geldik. Aracımız Fiat Egea Cross. Ürünün arkadaki yapışkan bandını çıkardım. Ee, şimdi bunu Egea'da gördüğünüz gibi alan çok e, şeyli, girintili çıkıntılı. Şu noktaya konumlandıracağım ben. İsterseniz şu noktaya da konumlandırabilirsiniz, şoför tarafına. Ama ben bu noktayı tercih edeceğim. Yapıştırdıktan sonra tekrardan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü uyguladık. Gördüğünüz gibi zaten orası bulunduğu yer yumuşak bir malzeme.
Şimdi telefonumuzu da bu şekilde koyduğumuzda böyle gördüğünüz gibi açısını zaten üç yüz altmış derece ayarlayabiliyoruz. Ben bu kısma koydum çünkü e, eşim ve arkada çocuklar da herhangi bir video açtığımızda buradan izleyebilsin YouTube'dan diye. Zaten manuel vites aracımız. Vitesten doğru kolçak, vites ve hemen araca müdahale edebilmek için sağ elle. Ben sağ eli, sağ elimi kullandığım için bu tarafı tercih ettim. Sola olanlar bu tarafı tercih edebilir. Ya da e, ticari amaçlı araç kullanıyorsanız da sol tarafta olması daha uygun olabilir. Sol elle de sol elinizi aktif kullanabiliyorsanız solda tercih edebilirsiniz. Şu kısım uygun oluyor. Solda da. Sağ tarafta da en uygun kısım bu bana göre. Gayet de güzel oldu. E, mıknatısı bayağı kuvvetli. Zaten hemen yakalıyor. Bakalım. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, açısı da gayet güzel oldu. Tekrardan şöyle gördüğünüz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.